Herkese merhaba arkadaşlar. Cep telefonunuzda uygulamanızı açtığınız zaman kendi kendine kapanıyorsa veya msa sürekli olarak durduruluyor veya uygulama durduruldu gibi hatalarla uygulamadan atıyorsa bunu nasıl çözeceğinizi 3 farklı telefonda anlatacağız. İki tanesi Samsung'un farklı modeli, bir tanesi Redmi. Tüm Android telefonlarda aynı olduğunu göstermek için yan yana bu telefonu üçünü de koyduk. Hepsinde Android System Web View, bunda da Android System Web View, bunda da Android System Web View diye uygulama var. Bazı telefonlarda devre dışı bırakıyoruz. Bazı telefonda direkt uygulamayı kaldırıyoruz. Bazı telefonda ise güncellemeleri kaldırarak bunu geçici olarak çözüyoruz. Fakat ilerleyen zamanda Google bunu çözecektir. Bu yöntemle biz Google bu sorunu çözene kadar bir çözüm bulmuş oluyoruz. Şimdi en başından sırasıyla anlatalım. Şu telefon üzerinden anlatalım. Öncelikle tüm telefonlarda komple her şeyden çıkalım ki sıfırdan gidelim. Hiç bilmeyene göre anlatalım. Şimdi ilk Samsung telefonumuzla başlayacağız. Bu Samsung'un hangi modeliydi Sezer?
A50 modeli.
A50 modelinde nasıl yapıyorsak diğer Samsung telefonlarda da benzer. Başlayalım.
Evet.
Öncelikle ayarlara gideceğiz.
Uygulamalara tıklayıp ayarlara giriyoruz.
Ayarlarımızın altında uygulamaları bulacağız.
Biraz aşağı indikten sonra karşımıza çıkıyor.
Uygulamalara girdik. Bakın uygulamalar, yani şu birinci.
Evet. Siz de normalde
Tüm uygulamalar görünmüyorsa eğer ne yapıyoruz?
tüm uygulamaları göster diyeceğiz. Sistem uygulamalarını.
Sağ üst köşede 3 nokta var. Bakın şurada. Buraya geliyoruz. Tüm uygulamaları göster diyeceksiniz.
Evet.
Burada daha sonra şöyle bir uygulamamız var. En altta Android System View. Şunu yukarıda ortaya doğru alalım. Buna tıklıyoruz. Sonra yapmamız gereken işlem buradan devre dışı bırakabiliriz. Veya durmaya zorlayabiliriz. Veya başka ne yapabiliriz Sezer?
Depolama kısmına tıklayıp veriyi sil diyebiliriz.
Yani bunların hepsi bir çözüm yöntemi. Şimdi geliyoruz. Burada mobil veri kısmına mı tıklıyoruz? Depolamaya tıklıyoruz.
Depolamaya tıklıyoruz. Ön belleği temizle veya veriyi sil diyoruz. Zaten bunu veriyi sil deyince ön belleği de temizliyor.
Depolama kısmının altında veriyi sil veya ön belleği temizle diyerek çözüm yöntemimizin bir tanesi. Başka ne yapabiliriz?
Evet. Bu olmazsa sağ üst köşeden 3 noktaya tıklayıp güncellemeleri kaldır diyoruz ve sorun çözülmüş oluyor.
Bunlar çıkmıyorsa eğer, güncellemeleri kaldır diye bir seçenek çıkmıyorsa eğer arkadaşlar da
Ana ekrana dönüp Play Store'a giriyoruz.
Play Store'a ne yazacağız?
WebView yazıyoruz.
WebView uygulaması açıldı.
Evet, karşımıza çıkan ilk uygulamaya tıklıyoruz.
Bunu yüklememiz gerekiyor değil mi eğer açmıyorsa?
Evet, bende yüklendiği için son sürüm güncelledim ben. Bende bir sorun yok şu an.
Şu telefonumuza da gösterelim kısaca.
Bu telefonda da direkt Play Store'a girip, evet, bunu da zaten kaldırmıştık WebView'u.
Redmi.
Bakın güncelle, evet, güncelle deyince şu an güncelleme yapmaz bu telefonda.
Bunu komple kaldırdık. Bunda böyle çözüldü. Bazen telefonunuzda kendi kendine de çözülme durumu olabilir. Şimdi ayarlara girelim. Bunun da ayarlar altında nasıl göründüğünü gösterelim.
Bunda da ayarlara girelim. Aşağı indikten sonra uygulamalara tıklıyoruz. Bunda uygulamaları yönetiyoruz. Bu telefonumuz Xiaomi Redmi Note 8 Pro galiba.
Evet.
3 noktaya tıklayıp sizde böyle gelecek. 3 noktaya tıklayıp tüm uygulamaları göster diyoruz. Aşağıya indikten sonra aramayalım ya da hiç bulamazsak şuraya yazıyoruz. WebView yazıyoruz. Hemen karşımıza çıkıyor. Buradan devre dışı bırakmıştık zaten bunu. Bunda da yapacak bir çözüm yok. Sorunumuz gene çözüldü.
Eğer bunda devre dışı veya durmaya zorla gibi seçenekler yoksa ne yapmamız gerekiyor?
Güncelleştirmeleri kaldır diyoruz.
Depolamadan bir işlem yapıyorduk. Onu da gösterelim.
Evet, depolamaya da tıklayabiliriz. Buradan da tüm verileri temizle diyebiliriz. Karşımıza çıkan uyarıya da tamam diyoruz.
Depolama altından da tüm verileri temizleyerek çözebiliriz. Bir de şu Samsung telefonumuzu anlatalım.
Evet. Samsung telefonumuzda da gene ayarlar kısmına giriyoruz. Benim kendi telefonumda girdiğim gibi. Aşağı indikten sonra uygulamaları tıklıyoruz. Burada zaten hemen karşımıza çıkıyor. Eğer burada göremezsek sistem uygulamalarını göster diyoruz.
Açalım.
Hemen şurada karşımıza çıkıyor veya aratarak da bulabilirsiniz.
Yine burada devre dışı bırak, durmaya zorla gibi seçeneklerimiz var.
Evet.
Bunlarla düzeltebiliriz. Veyahut da
Bunda da sıkıntı yok. Bunda da sorunsuz çalışıyor. Veyahut da depolamadan veriyi sil diyebiliriz.
depolamada veriyi sil veya ön belleği temizle diyerek çözebiliriz.
Evet.
Arkadaşlar bu
Olmadı diyelim. Gene Google Play Store'a girip gene WebView yazıyoruz. Bunu yaz.
buradan yüklememiz gerekiyor.
Evet. Zaten güncellenmiş.
Ya kaldırmak, ya yüklemek, ya ön belleği temizlemek, ya sistem depolama altında sistem verilerini temizlemek yöntemiyle çözebiliriz. Arkadaşlar 3 farklı telefonda anlattık. Yani eğer bu yöntemlerle çözemezseniz, farklı bir telefon modeli varsa elinizde bunu yazarsanız bunun için de ayrı bir çözüm videosu çekeriz. Bir de şöyle bir durum var. Bu yöntemle çözen arkadaşlar çözüldü. Hangi telefon modeli yazarsa biz de hangi telefonlarda bu yöntemlerin işe yaradığını görmüş oluruz. Bu Google'ın bir hatası, güncelleştirme hatası. İlerleyen zamanda muhtemelen kalıcı bir çözüm bulunacaktır. Fakat çözüm bulunana kadar bu yöntemlerle uygulamaların kendi kendine otomatik kapanmasını, MSA sürekli olarak duruyor veya uygulama girdiğin zaman kendi otomatik çıkma hatası alırsınız. Bunlar bu şekilde çözülür.